otuz Mayıs iki bin yirmi beşte yapmış olduğum çeşit değiştirme aşısı, ağaç yaşı altmış. Bugün yedi Temmuz iki bin yirmi beş. Şöyle bir inceleyelim. Hemen hemen otuz santim olan sürgünlerimiz de var. Daha yeni açan gözlerimiz de var arkadaşlar. Kimisi otuz santim, kimisi beş altı santim, kimisi daha fazla. Bakın bunlar da toprağın altından çıkanlar. Bunu da yanlışlıkla annem koparmış. Böyle. Bu da daha yeni açıyor arkadaşlar. Şimdi aşılarda kalem farklılık gösterebiliyor. Bu normal arkadaşlar. O yüzden endişe etmenize gerek yok. Şimdi aşılarımızı yaptık. Poşeti ne zaman alacağız? Aşı bağını ne zaman alacağız? Sürgünlerimiz yetmiş seksen santime ulaştığında poşetimize bıçağı değiyoruz. Hem poşetimizi hem strecimizi tamamen alıyoruz arkadaşlar. Bunu sürgünlerimizi nasıl bağlıyoruz onu da sizlere şöyle bir göstereyim. Bakın önce hereğimize düğüm atıyoruz. Sonra bunu gevşek bir şekilde bağlıyoruz. Böyle iki tane kalemi bir tane hereğe bağlayarak büyütüyoruz. Yani kalemden çıkan sürgünlerimizi bir hereğe. Her iki kaleme bir herek düşecek arkadaşlar. O şekilde bağlay bağlay büyütüyoruz. Bunlar da hep budadım. Her kalemden bakın şöyle göstereyim. Tek sürgün bıraktım arkadaşlar. Tek sürgün bıraka-, bırakarak büyüteceğiz. Hereklerimizin boyu daha kısa arkadaşlar. Bunların ucuna ekleme yapacağız. Aceleye gelmişti. Bu şekilde aşımızın daha rahat büyümesi için, gövdesinin güneş yakmaması için ne yapıyoruz? Gövdeyi su bazlı plastik tavan boyasıyla boyuyoruz. Üstteki de arada beş yıl fark var arkadaşlar aşımızda. O da Howard, bu da Howard. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. M S Tarım'ı takipte kalın. Videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın.